Dışarıda mı yapacağız, evde mi? Dışarıda mı yapacağız yoksa evde mi?
Evde yapacağız.
Evde yer yok ki.
Evde yer yok mu?
Yok.
Aa, nerede yapalım peki?
Peki hadi yapalım. Yarın yapalım pastamızı yere koyarsak. Yarın ben.
Dışarıda nerede yapabiliriz? Hiç düşündün mü nerede yapabiliriz dışarıda?
Düşündüm ben.
Nerede yapalım?
Biliyor musun ben? O da bir dışında yapabiliriz orada.
Ha, yan odada yapabiliriz, yemek odasında.
Evet. Evet, yapabiliriz.
Süsleriz. Geçen sene nasıl yaptık?
Evet.
Ha, dans edecek misin peki partinde?
Ben isteyeceğim.
Hangi şarkıda?
Pembe.
Barbie Girl'de mi dans edeceksin?
Evet. Dur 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 de.
Bir de tuttur tuttur da mı?
Evet.
Aa, çok heyecanlandım Alya ya.
Dur. Ben de.
Merakla bekliyorum partiyi.
Ben de.
O zaman de ki arkadaşlar hepinizi bekliyorum de.
Hepinizi bekliyorum arkadaşlar.
Doğum günüme lütfen gelin de.
Ben lütfen gelir misiniz?